Selamlar sevgili arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir noob olarak bence bir şey diyeyim mi? Gayet güzel ilerliyorum ha. Fena yakıp yıkıyorum. En sonda şeyde kalmıştık burada. Altına bir bakıyorduk, tamam mı? Altın nedir hocam? Ne kadar bunun pazarı? Bu ne oğlum? Yok böyle bir şey. Nereden göreceğim? Jeopolitik. Bak. Topluluk, hanedan, karakter, üretim, ekonomi, pazarlar. Konstantinopolis pazarı, altın. Ben nasıl göreceğim altının şeyini? Şuradan. İyi mi kötü mü? Altın arzı düşük. Ama altın da şey yapamıyoruz. Ya bir şey diyeyim, dengeli yapalım mı? Ticaret avantajı. Hocam bilemedim ya. Ben galiba dengeli yapacağım bunu. Ya da şöyle yapacağım. Hadi böyle yapalım. İhracat yasağı. Tamam, altın ihraç edilemesin hocam. Ahiye karşı ilhak. Hadi birlik teklif edeyim mi? Hocam prestij önemli değil. Ya gelsin katılsın. Nereye kadar? Ne yapabilirsiniz hocam? Nedir yani? Rakibimiz eksik. Bu zaten düşman. Hadi bir de Eretna'yı seçelim. Tamam mı buradan? Buradan aslında girebilirim de bizim şeyimiz inanılmaz artar. Yani öyle bir artar ki anlatamam.
Bizim Bulgar'la arayı iyi tutmamız gerekiyor bak. Avrupa'ya yavaş yavaş geçiş yapacağız ya. Bulgaristan'la ve Eflak'la aramızın iyi olması gerekiyor. Tamam mı? O yüzden şimdiden arayı iyileştirelim. Sıkı fıkı olalım şöyle şunlarla. Ne bu hocam? Ticaretin riskleri. Allah Allah. Çok okey ya. Eşit olmuş. Olsun. Şimdi bak, bekar bey. Soyluyla evleneceksin. Tamam, 50 yaşında. Sen de 51. Hiç fark etmez. No problem. Siyasi <laughs> evlilik yapamıyorum. Yani alt tabakadan. Ya senin çocuğun olmasın ya. Ha. Huzursuzluk azalıyor. Aylık kontrol artıyor. Şimdi aylık kontrolün artması bizim daha çok işimize gelir. O yüzden onu yapıyorum. Şu an biraz durulacağız arkadaşlar. Şu an durulma çağımız. Ama bunlara yatırımı fullüyorum. Yol yap. Aslanlarım benim bak. Aslanlarım benim nasıl yol yapıyor. Bir şey diyeyim mi? 100 hatta 200 altına kadar sen de yapabilirsin yol. Ya da 210 hadi. Yap, her şeyi yapabilirsin. Allah kahretmeye. Dur, ne oldu? <gasps> Bu ne büyüklük. Ya Rabbi. Ya Rabbi sen beni utandırma. Toplan. Söğüt'te. Toplan. Şurada toplan. Vallahi iyi. Canlanmayı teşvik edelim o zaman. Tamam. Burada şu tokatçıyı bir alalım. Şunu al hocam. Toplan. Vur.
Devam et. Takip ediyorsun. Aa geldi. Baba geldi de babanın moral sıfır. Allah. Prestij almak daha önemli galiba. <clears throat> Önce bölünmüş olanları yiyeceğiz hocam, tamam mı? Yürü. Şunu yakalasana. Vur. Oha, tokatladı bizi. Ne istiyorsunuz ulan? Aydın'ı sal diyor. Bir de diyor bana savaş tazminatı da verirsen diyor çok mutlu olurum diyor. Ben sana hiçbir şey vermem. Ama sen beni zorluyorsun ha. Var ya, beni iyi zorluyorsun hocam. Olmuyor böyle. Peki ya ben senden hızlı çıkarsam? He? Mesela bak. Tam o zaman ne yaparsın? Tamam sal. Bak. Ya senden hızlıysam? Çok büyük sıçıyor da olabiliriz bu arada şu an ya. Nereye gidiyor bu? Sen de git. Eyvah. Şimdi çok tedbirli oynamak gerekiyor.
Topuk. Şimdi topuklama zamanı hocam. Tamam ya, ben de böyle çatır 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 her yerini almaya çalışıyorsam. Ya şu Aydınoğullarını sal, ben sana bak para da veririm ha. İyi de param var. Koş. Kim var? Bu kim oğlum? Ama şimdi bak. O yakışmadı o yaptığın. Ne yapıyoruz? Koş. Koş. Alılıyoruz hocam. İşinin hakkı verenler yönetsin. Tamam öyle. Yani ben anadan şöyle doğdum, ben babadan böyle doğdum diyenler yönetemez. Yaptın mı? Koş. Bak böyle böyle yormayı düşünüyorum bunları. Hocam koş. Hızlı hızlı her yeri almak hedef. Hedef bu. Hocam. Ne oldu? İşe yaradı mı? <laughs> Ya çok işe yaramamış gibi ama. En azından bir şeyler yapıyoruz. Şöyle.
Hocam yürü. Ne yapabiliriz? Yani soylu sanatını desteklemek çok safe. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Evet. Bak baga bak ya. Ben sana Marmara alanını özgürleştir. Oldu paşa başka. Ya 10 düşürüyor sadece. Ya bizim bunu alabilme ihtimalimiz yok. Şimdi açık açık konuşmak gerekiyor, tamam mı? Şimdi bu benim işime gelir ha. Gelir mi? Acaba? Ha, bak. Tam çok da işime gelen bir şey değil aslında. Sen çok tehlikelisin. Sal beni ya. Kurban olayım. Bak oradan gitmeyelim, tamam mı? Şöyle gidelim. Hocam çok daha iyi. Buradan kaçalım şimdilik. Şöyle şuralara. Çok stratejik hamleler yapıyoruz hocam. İşe de yarıyor ha. Gerilla taktiği. Ya ne yapalım şu an Bizans'ı yenebilecek bir orduya sahip değilim. Kaç şöyle. Şöyle kaçsan da olur. Bizans'ı yoracağım böyle böyle.
Tamam, o ikisini alırız o gelene kadar. Sıkıntı yok. Burayla da işimiz bitmiş. O yüzden şöyle şuralara gidebilirim. Şöyle bak. Yani bunları kazanıyor ama hocam hiçbir şey de olmuyor. No problem. O yüzden. Şöyle yürü. Çünkü oraya doğru gideceğiz yavaş yavaş. Şuradan, şuradan. Şöyle git. Bak kafayı yedi. Görüyor musun? Adama kafayı yedi. Adam diyor ki artık ne olur dur artık. Ağlıyormuş değil mi? Lütfen dur. Çok dikkatli olmamız gerekiyor ama. Bak o oraya gelecek. O gidene kadar ben de buraları tekrar alacağım. Yine geliyorum. Gelmeyeyim. Dur. Dur. Dur, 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 dur. Dur. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Şöyle dolan. Al bak. Ne yaptık? Bayağı yormuşuz bu arada. Şakasız. Bayağı üzmüş ağlatmışız. Var mı ordumuz buralarda? Yok, şunlar var. Şöyle yürü. Bunun işi bitti. Böyle çekebilirim. Yani hocam sen kuşat, ben kuşatayım. İç diyor. Yapamıyoruz yani hiçbir şey oraya. Şöyle. Çok seri aldın mı? Kaç. Şimdi kaçış vakti.
Bir şey diyeyim mi? Harbiden gerilla taktiğiyle alıyoruz bu arada. Yanlış yere yollamışım. Ne yaptık? Hoppa, işte bu. Oo, para bile veriyor üstüne, görüyor musunuz arkadaşlar? Budur. Adamı <laughs> var ya, bezdirdik ha. Ya koalisyonu dağıtmazlar. Toprak da vermiyor ama para vermeyi kabul ediyor. Zorlarım bu arada. Ama zorlamaya gerek var mı? Yani. Hadi zorlamaya da gerek yok. Oh be. Uf, İşte böyle arkadaşlar. Buna da kancayı bu şekilde taktık. Diplomatik koruma. Kime? Ahiye mi? Ne gerek var? İlişki kuralım Bizans'a. Nüfuzumuzu tanısın yeter. Tamam, çok güzel. Bak bu hoş değil. Diplomaside durum ne? Şununla görüşleri esas iyileştirmemiz gerekiyor akıllım. Yani bununla görüşümüz iyi zaten. Sıkıntımız yok. O yüzden çekiyorum artık. 10 numara. Hocam mübaşir ne yapıyor şimdi tam olarak? Sıkıntı. İyi kar getiriyormuş bu arada. Bir tane yapayım mı şöyle? Hocam yeni fikirlere ihtiyacımız var tabii ki. Elbette ki var. Şuna da ihtiyacımız var ya.
Rıhtım yaparız. Endişe edecek hiçbir şey yok. Gayet iyi ilerliyoruz. Bu ne? He, bak. Oğuzlara değdiririm diyor. Hiç kaçınma. Çok çok iyi. 10 numara. Şu an bu arada çok iyi ilerliyoruz ya. Yani ben sevdim şimdiki ilerleyişimizi. Ya şunlar sıkıntı değil de. Candaroğulları niye girmiş ki ya? Oo bak. Hocam harcarım. Hiç kaçınmam. Ya para zaten bu tarz durumlar için var. Geç. Ya ne kadar uğraşırsam uğraşayım bizi geleneksel ekonomiye sürükleyeceği için çok da yani şu anlık umurumda değil açıkçası. Tamam, o yüzden yani mutlu olsunlar. Okey. Hocam daha da şey yapabiliyor muyum? Uzlaşmacıya değişiyor. Ne var uzlaşmacıda? Yani uzlaşmacı çok işime gelen bir şey değil şimdilik. Şu anlık. Ne bu? Avam. Senden alabileceğim bir şeyler var mı? Çok okey la bu. Şu çok iyi bu arada. İstediğiniz gibi avlanın. Sana verebileceğim bir şey var mı? Oo, şu an zaten her türlü.
%10 azalıyor. Yani onu verebilirim gibi. Şunu veririm ya. Olur. Tamam. Yine aynı yere döndük dolaştık geldik ama. Hadi al. Herkes mutlu olsun, tamam mı? Herkes. Bu arada bütünleşme ne durumda? Şuralar çok kötü. Buraların bütünleşmesi yine iyi. Ama buralar kötü. Bütünleştiriyoruz yavaş yavaş. Adım adım. Sıkıntı yok. Yani arkadaşlar bölüm burada bitirelim. Yapacak bir şey yok hocam. Ya bu arada ama el mahkum. El mahkum. Kim var? 18'lik çıtırı başkalarına saklayalım hocam, tamam mı? Yani. Bu neymiş lan? İyi güzel. Uzlaşmazlık bayağı azalmış. Bakarsak. Easy. Bu bölümü burada bitirelim dediğim gibi. Sonraki bölümlerde arkadaşlar devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şimdilik bence bana sorarsanız çok iyi ilerliyoruz. Sonraki bölümde direkt şurayı kendi topraklarımıza katarak başlayabiliriz bu arada. Olur mu? Ahi de geliyormuş bak. Her türlü yok ederiz. İkisini beraber alırım. Çok da bir sıkıntı çekeceğimizi zannetmiyorum. Ne var? Hamit daha fazla. Alalım. Tamam. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.